Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile ve yeniden karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Daday'dayız. Kazlarımızı çekeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Bizim şöyle Daday'da minik çiftliğimizde minik kaz familyalarımız var.
Şuraya da arkadaşlar kedi arkadaş geldi. Pis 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 pis. Gel. Yerim seni. Arkadaşlar bu kazlarımızın dört tanesi yerli kaz, bir tanesi Çin kazıdır. Çin kazımız şu. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların dördü de yerli kazdır. Arkadaşlar şu kazımız baba kazımız, şu da anne kazımız, arkadaki iki tanesi de yavrularımızdır arkadaşlar. Bu yavrularının ikisi de e, dişi. Yani şunların ikisi de dişi arkadaşlar. Şu da dişi, şu da dişi. İnşallah e, büyüyüp yumurtlarlarsa yumurtalarını da yatıracağız. Yani gurk olurlarsa ve yumurtlarlarsa da yatıracağız. Bizim böyle küçük bir tane kaz familimiz var. Şimdi arkadaşlar bunların e, hava kararmak üzere akşam yemlemesini yapacağız. E, bunu alacağız, öne götüreceğiz. Sularını da koyduk. Şimdi onları öne götürelim. Arkadaşlar şu şekilde götürüyoruz. Arkadaşlar ben de onları koyayım ya da şöyle giriyor ocaklar. Bağırmayın. Arkadaşlar şimdi biz bunlara yemlerini verelim. Ondan önce şöyle bir kere ben size görüntüleyeyim. Arkadaşlar bundan önceki videomda bahsetmiştim. Biz hayvanlarımıza buğdayla gernik veriyoruz. O videomuzu izleyemeyenler için. Hadi hayvanlarımıza yemlerini verelim. Arkadaşlar şu şekilde hepsi yeme geliyor. Arkadaşlar ben şimdi sizleri bu hayvanlar yem yerken baş başa bırakayım. Arkadaşlar burada da videomuzu bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.